Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Fenerbahçe Dinamo Kiev arasında oynanan karşılaşmada Fenerbahçeli taraftarlar tarafından atılan Vladimir Putin tezahüratları temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Evet değerli izleyiciler, Şampiyonlar Ligi 2. ön eleme turunda İstanbul'da oynanan Fenerbahçe Dinamo Kiev karşılaşmasında Fenerbahçe'nin Şükrü Saraçoğlu Stadı Vladimir Putin tezahüratlarıyla inledi. Karşılaşmanın 57. dakikasında Dinamo Kiev'in Ukraynalı futbolcusu Buyalsky attığı golden sonra kale arkasındaki tribünlerin önünde kışkırtıcı şekilde sevinince Fenerbahçe taraftarları Dinamo Kiev oyuncusuna tepki amacıyla Vladimir Putin şeklinde tezahüratlar yaptı. İşte Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu stadından yankılanan o anlar.